Ee, Emin Bey, bu beş binle alakalı çok yoğun bir şekilde e, takip eden izleyicimiz var ve hala sonuç olarak hani bir yıl, üç yıl arasında bir prim ödeme süreci olacak. Bazı kişiler çalışamıyor bu süreçle alakalı da. Hani bir ihtimal bir düzeltme yapılır mı, değişiklik olur mu, ek madde koyulur mu, koyulmaz mı şeklinde. Daha size yani genel olarak her yayın soruyorum, farkındayım ama hani sürekli güncellenen de bir durum e, olması ile ilgili izleyicilerimiz de merak ediyorlar. Yeni bir gelişme var mı yok mu şeklinde. E, seçim arası, seçimden sonraki süreç bir düzeltme olur mu olmaz mı veya e, tamamen rafa kaldırılmış bir durum mudur sizce?
Yani E Y T ile ilgili e, yaş haddi kalktı. beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş netleşti. Resmi gazetede yayınlandı. Genel kurul plan bütçede herhangi bir değişiklik olmadı. Cumhurbaşkanı geri göndermedi. Yani bu süreçleri e, geçtiği için yani bu saatten sonrasında ha, bir tane daha torba yasa çıktı. Yapılandırma yasası dün yürürlüğe girdi. Dolayısıyla bunlarda da olmadı. Çünkü Bağkur ihya beklentileri vardı. Bağkur'la ilgili geriye dönük olaraktan tescil başlangıcı ile ilgili bu yapılandırmayla alakalı. Ee, orada da maalesef olmadı. Ee, yani beş bin artık bu saatten sonra e, çok zor diye düşünüyorum ama yani seçim arefesinde e, yani şu an bütün siyasiler deprem bölgesine odaklanmış durumdalar ve bunun üzerinden e, ilerliyor süreç. E, yani şeyle ilgili ben zannetmiyorum e, ama burası Türkiye, her şey olabilir.
Ama durum biraz e, o konuda şu an için gö- e, görüldüğü gibi diyebiliriz. Şimdi yani iki tane anket yaptık. Bu iki anket arasında hem YouTube kanalımız üzerinden yaptık, e, hem de Twitter'dan yaptık. Sorumuz şuydu: emekli olduğunuzda maaşınız hangi aralıkta olacak diye sorduk. E, bu önemli bir veri. Yani çünkü bizim kanalımızı takip edenler E Y T'li izleyiciler veya işte e, bu süreçle ilgili maaşlarını merak et, hani maaşları ne olacak? Çünkü kamuoyunda da biliyorsunuz uzun bir süre tartışma yürütülmüştü. Yüksek maaş, düşük maaş şeklinde. Fakat bakın dört bin kişi oy kullanmış. dört bin kişi arasında e, beş bin beş yüz lirayla yedi bin T L arasında yüzde altmış ikisi e, emekli olduğunuzda maaş aralığınız hangi aralıkta olacak cevabını böyle vermiş. yüzde on yedisi yedi bin on bin lira arasında, yüzde on ikisi on bin on beş bin, yüzde onu on beş bin üstü olarak yanıtlamış. Twitter'da değil, e, düzeltiyorum, YouTube'da değil bir de Twitter'da yaptık.
Twitter'da da bin altı yüze yakın kişi oy kullanmış. Orada da bakın hemen hemen aynı sonuçlar çıkmış. beş bin beş yüz lirayla yedi bin lira arasında yüzde elli beş. Yani yarısından fazlası Emin Bey e, emekli maaşı alan e, iz, yani E Y T'lilerin çoğu beş bin beş yüz lirayla yedi bin lira arasında sıkışmış vaziyette. Ve maalesef bir süre sonra e, taban aylığa dönüşecek yani emekli maaşları. Çünkü e, aynı oranda zam yapılmıyor. Taban aylıklar daha fazla zamlanıyor genelde. E, nasıl değerlendirirsiniz A B O konusu veya intibak konusunu da yanına ekleyecek olursak, A B O ve intibak diyecek olursak, e, bu tabloyu da yorumlamanızı rica edeceğim sizden. Peşine de intibakla A B O'yu. Buyurun.
Evet, yani e, göstermiş olduğunuz tabloda e, dolayısıyla beş bin beş yüz taban aylıklardan başlayıp bu buradaki rakamlar kademeli olarak e, on, on beş bin liraya kadar gidiyordu ama ilk sırada çoğunluk olduğu için e, burada E Y T'lilerin çoğunun e, asgari ücret, yani tüm e, sigortalarını hep asgari ücret üzerinden yüzde altmış ikilik rakam asgari ücret üzerinden e, ödendiği için emekli maaşları beş bin beş yüz ile yedi bin arasında e, tabiri caizse sıkışmış ve çoğunlukta böyle. Yani yedi bin on bin arası yüzde on yedi, on bin on beş bin yüzde on iki, on beş bin üstü yüzde on. Yani bu da e, E Y T gruplarının maaş skalasını gösteriyor. Doğru bir anket. Genelde de böyle. Yani şu anda beş, dört milyon sekiz yüz bin, e, kişi üzerinden değerlendirildi ama buradaki beş bin beş, beş bin beş yüz ile yedi bin arasında olan S S K dört artı statüsünde olanlar. Ha, yedi bin on bin de aynı statüye girebilir ama on bin, on beş bin ve on beş bin üstünde emekli sandığı olanlar da bu ankete katılmış olabilirler. E, onların emekli maaşları bir, biraz daha yüksek çünkü. E, bu da demek oluyor ki yani ilk kriterde, e, cevap veren yüzde altmış ikilik, yani yüz kişiden altmış iki kişisi çalışma hayatı boyunca hep asgari ücretle çalışmış ve buradan maaşını almış. Asgari ücret üzerinden de şu an taban aylık dediğimiz beş bin beş yüze tamamlama gibi bir durum ortaya çıkıyor. Ee, intibak konusu iki bin öncesine intibak verilmişti ama iki bin sonrasına intibak verilmedi. Bunu dönem dönem, e, çeşitli gruplar, e, dillendiriyorlar, talep ediyorlar ki gelmesi de lazım. Çünkü beş bin beş yüz lira çok, e, düşük bir rakam. Yani şu an bu rakam üzerinden insanların işte ev kiraları, aileleri, gıda ihtiyaçları, e, bunları ucuca koyduğunuz zaman ciddi rakamlar ortaya çıkıyor. E, burada artık bir evde iki kişi, üç kişi çalışmadan da maalesef, e, burada geçim konusu biraz sıkıntıya düşüyor. E, bu sebepten dolayı, e, özellikle E Y T'lilerin yüzde yetmiş beşinin zaten emekli olacak. Bunlar çalışma hayatının içerisinde kalacaklar. Çalışmaya devam edecekler. Ha, o yüzde yirmi beşlik kısım istisna. Onlar işte taban aylık üzerinden mi alıyorlar? Ee, onların, yani benim konuştuğum E Y T'li kardeşlerim işte memlekete gideceklerini, bu hayatının geri kalan dönemlerini orada, yani genelde de Anadolu insanı bu buradaki insanlar Anadolu'ya göç edeceklerini söylüyor ama e, depremde e, işin açıkçası talihsiz bir afet oldu. Ha, burada fikirleri değişmiş midir onu da bilemiyorum işin açıkçası.
Peki e, şeyi soracağım size. Torba yasayı soracağım. Bu arada Mustafa Bey teşekkür ediyoruz. Sağ olun desteğiniz için. Torba yasa gelecek mi E, konusu ve torba yasanın içerisinde ne gelecek, ne olacak? Bunu e, hani konuşulması gereken uzun bir konu ama e, burada da bir ihtimal hani işte Bağkur, staj veya diğer konularla ilgili bir şeyler olur mu olmaz mı? Bu merak ediliyor. Her haftada bizlere soruluyor. E, bunu sormuş olalım yani gelecek mi? Gelirse nasıl gelecek? Nasıl bir beklentiniz var bu konuyla alakalı?
Yani tekrardan bir torba yasa gelmesini e, biraz mümkün görmüyorum ben. Zaten e, deprem e, altı Şubat'ta e, oldu. Dolayısıyla sekiz Şubat'ta e, işte bu E Y T kanunu ve de e, yapılandırma plan bütçeden geçmişti. Ha, araya e, avukatlarla ilgili hukukla alakalı bir yasa daha çıkmıştı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. E, avukatları ilgilendiren kısım, baroları ilgilendiren kısımla ilgili. Ha burada bundan sonrasında e, meclis sürecine baktığınız zaman yani orada e, ekstra bir torba yasa gelmesi oradaki e, siyasilerin e, talepleri doğrultusunda milletvekillerinin bir torba yasa hazırlayıp da onu meclise sunması e, doğrultusunda, ama şu an Türkiye e, meclise şeye kilitlenmiş durumda, e, seçimlere. on dört Mayıs'a kadar pek mümkün gözükmüyor. Ama on dört Mayıs sonrası seçimlerden sonra bir torba yasa gelir mi? E, orasını bilemiyorum işin açıkçası. Çünkü hangi siyasi ideoloji e, kazanacak? E, onların kendi planlarıyla alakalı. Hatta deprem ile ilgili olan, depremzedelerle ilgili olan yardımlarla, yapılandırmayla alakalı bile bu dün yürürlüğe giren yedi bin dört yüz kırk sayılı yapılandırma kanunun içerisine koydular bunu. Ama madem öyle farklı bir torba yasa düzenlenirdi. Bunun içerisine de diğer maddeler, yani bir torba yasa seçime kadar ben tahmin etmiyorum.